Merhaba çocuklar. Şarkımızın adı Mini Minnacık Örümcek. Önce parmaklarımızı birleştiriyoruz. Küçük, mini minnacık bir örümcek varmış. Çok da yavaş hareket ediyormuş. Mini minnacık örümcek duvara tırmanmış. Yağmur yağmış örümcek oluğa saklanmış. Sonra güneş açmış, her yeri kurutmuş ve mini minnacık örümcek duvara tırmanmış. Sonra büyük koca bir örümcek gelmiş, çok yavaş hareket ediyormuş. Büyük koca örümcek duvara tırmanmış. Yağmur yağmış örümcek oluğa saklanmış. Sonra güneş açmış, her yeri ısıtmış ve büyük koca örümcek duvara tırmanmış. Sonra minik bir örümcek gelmiş ama çok hızlı hareket ediyormuş. Mini minnacık örümcek duvara tırmanmış. Yağmur yağmış örümcek oluğa saklanmış. Sonra güneş açmış, her yeri kurutmuş ve mini minnacık örümcek duvara tırmanmış. Haydi tekrar edelim. Küçük, mini minnacık bir örümcek varmış. Çok da yavaş hareket ediyormuş. Mini minnacık örümcek duvara tırmanmış. Yağmur yağmış örümcek oluğa saklanmış. Sonra güneş açmış, her yeri kurutmuş ve mini minnacık örümcek duvara tırmanmış. Sonra büyük koca bir örümcek gelmiş, çok yavaş hareket ediyormuş. Büyük koca örümcek duvara tırmanmış. Yağmur yağmış örümcek oluğa saklanmış. Sonra güneş açmış, her yeri ısıtmış ve büyük koca örümcek duvara tırmanmış. Sonra minik bir örümcek gelmiş ama çok hızlı hareket ediyormuş. Mini minnacık örümcek duvara tırmanmış. Yağmur yağmış örümcek oluğa saklanmış.
Sonra güneş açmış, her yeri kurutmuş ve mini minnacık örümcek duvara tırmanmış. Mini minnacık örümcek şarkısını beğendiniz mi? Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.